Merhaba.
Merhaba.
Ne kadar tartılıyoruz bu arada?
1 milyon.
Şöyle vereyim ben sana o zaman.
Tu hatî, tu hatî, canê gelem xêr hatî. Canê gelem xêr hatî, te xort etmedin ki.
Ay, para da kalmadı.
Bende var. Sen çıkarmaya devam et.
Tişkî bajari hatî, bengav litî bengav.
Ben şimdi tersiyim. Cebimde para yok. Seni de görüyorum. Halin durumun çok iyi şimdi senin.
Beni koparmaya mı çalışıyorsun?
Herhalde canım. Abi bir saniye bakar mısın? Sana bir şaplak tak telefonunu alırım seni. Sonra gidiyorum 36 sene yatıyorum, kan ağlıyorum.
Öf, çok kötüyüm ya.
Niye, neyin var?
Hakan'ı seviyorum ama Bora'dan hoşlanıyorum. Ama aslında Ali olmazsa olmazım. Acaba Murat evlendi mi?
Senin plakanı alsalardı var ya. Ben sana biliyordum oğlum ne yapacağımı ama plakayı alamamışlar. Eğer bir insanın eğitimi eksikse, görgüsüzse jandarma...
Ben banyoya giriyorum.
Girme. Ben gireceğim birazdan. Sena şu an yatakta boş yapıyorsun. Kalktım işte, gidiyorum birazdan. Allah Allah, bekle. İyi, acele et. Cidden sinir bozucu ya.
One hour later.
Never see me like this before. Bitir. Abi şaka mı yapıyorsun ya? Hala oturuyorsun. Ben giriyorum banyoya. Abi uyuz musun ya? Ben gideceğim dedim. Hayır, giriyorum. Sana ben gideceğim dedim. Gerizekalı. Ne oldu? Ben gireceğim demiştim. Gerizekalı.
Şey değil.
Aç hadi bakalım, aç.
Anneciğim. Nasıl yaptın bunu?
Neyi?
Ben bu kadar hızlı bir şey yapsam konuşursun. Hı? Konuşacağız bunu nasıl yaptığını.
Ayıp ayıp, anneye ayıp yapma. Şşt.
Maskeni niye takmıyorsun?
Çekil önümden.
Maskeni niye takmıyorsun?
Bana ne?
Nasıl sana ne? Gel gel seni hapse atacağım, gel. Gel buraya. Gel buraya.
Ya benim sevgilim acıkmış mı? Huysuz muymuş? Poposu mu varmış? Popo! Popo!
Var mı senden hala önümde duvarlar, dibe battım hala yine düştüm dara. İçmişim baya yüzüm gözüm yara, gel de sor bir ara, bıkmışım dünyadan.
Hiçbir gelişim şu an yok. Bu konu kıyafetlerini
Hoş geldin.
Evet.
Evet ne?
Merhaba.
Merhaba, seni tanıyabilir miyiz?
Hoş geldim, hoş buldum ve evet buradayım.
Sen ne okuyorsun?
Ben okumuyorum.
En iyisi.
Baba parası.
Tertemiz.
Ah mis.
Beden ne iş yapıyor?
O da iş yapmıyor.
Nasıl?
Dede parası.
Dede ne iş yapıyordu?
Onun da işi yok.
Adam sikeyim, ne yapıyor bunlar?
<laughs> Sülaleden amına koyayım.
Ay amına koyayım.
Cırtı cırtlak, amı patlak, arabadan atladı, amı patladı, arabadan atladı, amı patladı, cırtı cırtlak.
Kale kule kapanıyor.
Aa, ben de oynayabilir miyim?
Çeken oynamıyor, kapadım.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yola.
Böyle bir şey olamaz ya. Ulan aldım bir tane ödülün kafası kırılmıştı. Te buraya koydum sabaha yapıştırırım diye. Babamlar buradaydı. Babam yana bunu küllük zannetmiş, sigara içmiş içinde. Ya böyle bir şey olamaz ya. Ya baba vallahi ne yapıyorsun? 60 nesli yemin ederim sıkıntı ya. Gece de burada plaketi görmüş YouTube'un. Geldi. Ne bu diyor. Baba diyeyim plaket YouTube. Ne sike yarıyor bu diyor. Baba diyeyim hatıra bir şey. Kaç para diyor. Baba dedim parasız. Bir sike yaramaz bu diyor.
Ne yapıyorsunuz? Karateden sınıfta kalmış insanlar.
Özenerek baktığınız insanların hayatında bok atmaya devam mı?
Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Gönder gönder gelsin. Düşman gönder.
Muhammed Talha, La ilahe illallah mı diyelim yoksa oyun mu oynarsın? Aferin benim oğlum.
Aha valla aşkı yine birine küfür ediyor. Kız aşkı sakın bana küfür ediyor olmayasın aşkı. Aşkı.